Herkese iyi günler. beşinci sınıfta İnsan ve Çevre Ünitesi ile karşınızdayız. E, bu ünitemiz üç bölümden oluşuyor çocuklar. Öncelikle biyoçeşitlilik konusunu göreceğiz. Ardından insan ve çevre ilişkisine değineceğiz. En sonunda ise yıkıcı doğa olayları nelermiş birlikte öğrenmiş olacağız. Şimdi hemen biyoçeşitlilik ile ne yapıyoruz? Başlıyoruz. Biliyorsunuz çocuklar, dünya üzerinde birçok canlı yaşamaktadır. Bu canlıların her biri de farklı yaşam alanlarında hayatlarını ne yapmaktadır? Devam ettirmektedirler. İşte bu yaşam alanlarında farklı özellikleri vardır. İşte burada A ve B bir yaşam alanı olsun. A ve B şeklinde yaşam alanları olsun. Bu A ve B yaşam alanları nedir? Farklı, birbirinden farklı oldukları için nedir? Ee, burada yaşayan canlı türleri de birbirinden sayıca ve çeşitçe nedir? Birbirinden farklıdır. İşte biz o zaman biyoçeşitliliğin tanımı için şunu söyleyebiliriz. Diyoruz ki bir bölgede tüm canlıların sayı ve çeşitçe zenginliğine biyoçeşitlilik denir ya da biyolojik çeşitlilik olarak ne yapıyoruz? Adlandırmış oluyoruz. Şimdi o zaman A ve B bölgesinden bahsetmiştik. Demiştik ki bunlar nedir? Bu yaşam alanları birbirinden neydi? Farklıydı. Eğer bu A bölgesinde canlının sayısı ve çeşitçe e, miktarı fazla ise nedir o zaman bu biyoçeşitlilik bakımından zengin olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz diyoruz. İşte o zaman demek ki neymiş? Bir ülkede veyahut da bir yerde, bir bölgede canlı sayısı veyahut da e, çeşidi nedir? Fazla olursa demek ki oranın, e, o yerin, o bölgenin nedir? E, biyoçeşitlilik bakımından zengin olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. İşte biyoçeşitlilik çocuklar aynı zamanda yeryüzünde doğal dengeyi ne yapmış oluyor? Korumuş olduğu gibi aynı zamanda sağlık, çevre ve ekonomi üzerinde de önemli etkileri vardır. Nasıl önemli etkileri vardır? Mesela işte biliyorsunuz bitkilerin e, nedir? Yaşam alanları üzerinde e, dünya üzerinde çok önemli bir yere sahiptir. İşte bitkilerden hem sağlık sektöründe ham madde olarak ilaçların yapımında ne yapılabiliyor? Kullanılabiliyor. Yine aynı zamanda e, çevre kirliliğinin önüne geçmesi ne yapılabiliyor? Engellenebilmiş oluyor. Burada bir şey söylemek istiyorum. Şimdi bazı yerlerde canlı çeşitliliği diye bir şey geçiyor. Şimdi biz biyo, biyo çeşitlilik dedik değil mi? Biyo normalde çocuklar canlı demektir. O zaman nedir? Biyoçeşitlilik canlı çeşitliliği olarak da ne yapıyor? Geçmiş oluyor. Yani bir yerde canlı çeşitliliği geçiyorsa orada biyoçeşitlilikten söz ediliyor demektir. Evet, hemen geçiyoruz. Niye geçiyoruz? Biyoçeşitliliği etkileyen faktörler vardır çocuklar. Şimdi bunları tek tek bir bakalım hemen hızlıca. Şimdi ilk olarak iklimden başlıyoruz. Şimdi iklim nedir? Bir bölgenin iklimi sıcak iklimi olabilir, soğuk iklimi olabilir, ılıman bir iklime sahip olabilir. İşte bunlar nedir? Sıcağın, sıcak iklimde nedir? Yaşayan canlı sayısı nedir? Fazla olabilir. İşte ılımda ılıman bölgelerde yaşayan can, bölgelerde nedir? Yaşayan canlı sayısı fazladır. Çeşit de fazla olurken mesela soğuk bölgelerde yaşayan canlılarda, bölgelerde yaşayan canlıların sayısı veyahut da çeşidi nedir? Az olabilir çocuklar. Değişebilir yani. İklim nedir demek ki? Biyoçeşitliliği etkileyen bir faktördür.
İşte doğal afetler diyoruz. Deprem, sel, kuraklık ve benzeri gibi, çığ gibi arkadaş çocuklar nedir? Bunlar doğal afetler biyoçeşitliliği etkiliyorlar. Yani bir yerde fazla bir kuraklık varsa orada biyoçeşitliliğin az olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Çok büyük seller oluyorsa yine aynı zamanda nedir? Orada biyoçeşitlilik zamanla ne yapacaktır? Azalacaktır. İşte coğrafi konum nasıl etkiliyor bakalım. Şimdi coğrafi konumdan ormanlık bir alan vardır. İşte kutup bölgesi, işte çöl bölgesi, denizsel bir bölgedir. Değil mi? Bunların her biri de nedir? Yaşadıkları canlı sayısı ve çeşidi nedir? Canlıların sayısı ve çeşidi nedir? Birbirinden farklıdır. Mesela işte ormanlık alanlarda mesela nedir? Canlı sayısı ve çeşidi fazla iken işte kutup ve çöl bölgelerinde çocuklar nedir? E, canlı sayısı ve çeşidi az olduğundan dolayı E, ne yapmış oluyor? E, biyoçeşitlilik de az olmuş oluyor. Evet, peki yeryüzü şekilleri nedir? Bakın bulunduğu yeryüzü şekilleri çok önemli, önemlidir. İşte ova, vadi, nehir, dağ gibi yerlerde yeryüzü şekilleri de biyoçeşitliliği etkileyen bir faktördür. Toprağın yapısı nasıl etkiliyor? Toprağın yapısı işte mineral bakımından zengin mi, fakir mi olduğu mesela. İşte zengin top, mineral bakımından zengin bir topraksa orada nedir? Yaşayan canlı sayısı fazla olacaktır. İşte toprak verimliliği yüksekse yine aynı zamanda nedir? Orada yaşayan canlı sayısı ne yapacaktır? Yüksek olacaktır. Peki bir bölgede canlıların birbiriyle ile ilişkileri de nedir? Biyoçeşitliliği etkiliyor. Nasıl etkiliyor? Mesela işte bitki ve hayvanları düşünecek olursak çocuklar, işte bir yaşam alanında bitki ve hayvanlar arasında bir ilişki söz konusudur, değil mi? İşte hayvanlar bitki nedir? Besin kaynağı olarak ne yapıyor? Kullanmış oluyor. Eğer bir, bir yaşam alanında bitkilerin sayısı azalırsa ne olacaktır? Hayvanların sayısı da zamanla ne yapacak, ne yapmış olacaktır? Azalmış olacaktır. O zaman hem bitkilerin hem de hayvanların sayısı azalırsa biyoçeşitlilik de, yani canlı çeşitliliği de ne olmuş olacaktır? Azalmış olacaktır diyoruz. Evet, biyoçeşitliliği etkileyen faktörler de çocuklar bu şekildeydi. Hemen geçiyoruz. Niye geçiyoruz? Ülkemizdeki biyoçeşitliliğe geçiyoruz. Yani Türkiye'deki biyoçeşitliliğe bir bakalım. Biliyorsunuz çocuklar Türkiye'mizde, yani ülkemizde hem bulunu, ülkemizin coğrafi konumu itibariyle işte üç, üç tarafının denizlerle kaplı olması, yine aynı zamanda dört mevsimin yaşanması itibariyle diğer Avrupa ülkelerine nazaran, diğer ülkelere nazaran çocuklar Türkiye'nin biyo, biyoçeşitliliği zenginliği nedir? Fazladır. İşte Türkiye'nin beş yüzden fazla yaşam alanı nedir? Çeşidinde on binden fazla çiçekli bitki ve eğrelti otu, yani çiçeksiz bitki ne yapmaktadır? Bulunmaktadır. dört yüzden fazla kuş bulunmaktadır. beş yüzden fazla balık, yüz binden fazla omurgasız hayvan türü ne yapmaktadır? Ülkemizde yaşamaktadır. Hayatların türü bulunmaktadır. Şimdi ülkemizin biyoçeşitliliğine ilgili bilgi, bitkiler ve hayvanları ne yapalım? Şöyle bir sınıflandırıldık. Bakalım bitkiler nelermiş? Yani ülkemizin biyoçeşitliliğini, zenginliğini sağlayan bitkiler nelerdir? İşte acur genelde Kahramanmaraş bölgesinde yetişiyor. İşte çitlenbik Çanakkale tarafında, sığla ağacı, Datça hurması Muğla tarafında. Göleviz bu Kıbrıs patatesi olarak da Napol'e geçiyor. Ağlat, hünnap ve mürdümük ise bunlar her birini Bitkilere örnek olarak ne yapabiliriz? Verebiliriz. Peki hayvanlar nelerdir? Yani ülkemizin biyoçeşitliliğini sağlayan hayvanlar ise çocuklar, İşte kangal köpeği, Van kedisi, Ankara kedisi, deniz horozu, denizin, denizinin meşhur horozu, Ankara keçisi, tiftik keçisi değil mi? Türk tası, akbaş mesela, işte bu bir e, çoban köpeği türü çocuklar. Ankara tavşanını ne yapabiliriz? Hayvanlara örnek olarak verebiliriz. Peki gelelim, şuna gelelim, neye gelelim? İşte nesli tükenen canlılar ve nesli tükenmekte olan canlılar. Çocuklar biliyorsunuz hem dünyamızda hem de ülkemizde insan faaliyetleri sonucunda veyahut da işte doğal afetler neticesinde ne yapabilir? Canlıların yaşam alanları tahrip oluyor. Canlıların yaşam alanları tahrip olunca ne oluyor? Canlıların sayısı zamanla ne yapabiliyor? Azalabiliyor. Eğer bu tahribat daha da devam ederse ne oluyor? Bu sefer nesli ne yapabiliyor? Tamamen tükenebiliyor. İşte hem ülkemizde hem de dünyada nesli tükenen canlılar vardır. Onlara bir bakalım. Ülkemizde hangi canlıların nesli tükenmiş? Anadolu aslanı, işte Asya fili, kunduz, Anadolu leoparı, yılan boyun. İşte bu yılan boyun bir kuş türü. Dolayısıyla bunun boyunları tam böyle bir yılan gibi böyle kıvrak olduğundan dolayı çocuklar böyle ona yılan boyun adını vermişler. Orman horozu, Kafkas öküzünü ne yapabiliriz? Ülkemizde nesli tükenen canlılardır. Peki dünyada nedir? İşte dünyada dinozor, mamut değil mi? Moa kuşu, Tazmanya kaplanını dünyada nesli tükenen canlılara örnek olarak verebiliriz. Bakın burada bir moa kuşunu çocuklar, bir de Tazmanya kaplanı ne yapıldık? Resimlerini burada rahatlıkla görebilirsiniz. Burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Mesela işte bakın dinozorlar genelde dinozorlar ne oldu çocuklar? Doğal afetler sonucunda değil mi? Nesli tükenirken mesela mamut nedir? İnsan eliyle, insan faaliyetleri sonucunda nesli tükenmiş oluyor. Peki nesli tükenmekte olan canlılar, yani işte bunlar nedir? Nesli tükenmek üzere. Yani eğer bunların üzerinde e, nesli tükenmek üzere de eğer bir çeşitli bir önlemler alınmazsa zamanla bunlarda ne olacaktır? Buradaki kategoriye geçmiş olacaktır. Yani nesilleri tükenecektir. İşte ülkemizdeki hem bitki ve hem de hayvanlara bakalım. Yani nesli tükenmekte olan canlılara bir bakalım. Bitkiler için şunu örnek olarak verebiliriz. İşte çiğdem, kardelen çiçeğini, nergisi, orkideyi, salep orkidesi diye de geçebiliyor çocuklar bazı yerde bu. Akdeniz fokunu, yani hayvanlarda ise Akdeniz fokunu, kelaynak kuşunu, alageyik, deniz kaplumbağası, toros kurbağa, kurbağası, bozayıyı ne yapabiliriz? Örnek olarak verebiliriz. İşte kelaynak kuşunu çocuklar nesli tükenmekte olduğundan dolayı sayısı ellilere kadar düşmüştü. Alınan çeşitli önlemler sayesinde, işte kurulan çeşitli istasyonlar sayesinde buradaki nedir? Kelaynak kuşlarının sayısı şu ana kadar iki yüz kırk iki yüz elliye kadar çıktı. Ee, işte e, peki dünyada nasıl oluyor? Dünyada ise çocuklar bitkilerde yeşil, yeşim bitkisi, mercan ağacı, likya orkidesi, Venüs sinek kapanı da dünyada nesli, nesli tükenmekte olan canlılardır. İşte panda mesela, susamuru, Bengal kaplanı, kutup ayısı, Meksika yunusu, Javan gergedanını nesli tükenmekte olan hayvanlara örnek olarak ne yapabiliriz? Verebiliriz. Bunlar da meşhur zaten pandayı biliyorsunuz. İşte burada da bir resim var çocuklar. Bunlar da dediğim gibi yani yapay döllenme ile ne yapılabiliyor? Nesilleri, e, sayıları çoğaltılmaya başlıyor. Evet, hemen geçiyoruz. Bunları da bu şekilde ne yapmış olduk? Geçmiş olduk. Peki biyoçeşitliliği tehdit eden faktörler vardır. Yani canlı çeşitliliğini tehdit eden faktörler nelermiş? Onlara şöyle bir tek tek bir bakalım. Şimdi şuradan şöyle başlıyoruz. Aşırı nüfus artışı ve E, çarpık kentleşme çocuklar. Bakın buradaki her faktörün birbiriyle nedir? İç içedir. Birbiriyle bağlantıları vardır. Mesela diyelim ki aşırı nüfus artışı ve e, çarpık kentleşme ile birlikte ne olacaktır çocuklar? Doğal kaynakların aşırı kullanımı artacaktır, değil mi? Doğal kaynakların aşırı kullanılmasıyla birlikte çevre kirliliği artacaktır buna bağlı olarak. Çevre kirliliğinin artmasıyla birlikte doğal yaşam alanları nedir? Tahrip edilmesi söz konusu olacaktır. İşte bununla birlikte yine aynı zamanda ne olacaktır? Küresel ısınma ve bunun sonucunda da oluşan küresel iklim değişiklikleri ne olacaktır? Olacaktır. Mesela şimdi burada bir baktığınız zaman bakın küresel ısınma sonucunda ne oluyor? Sıcaklık artmış oluyor, değil mi? Sıcaklığın artmasıyla birlikte ne olacaktır? Kutup bölgelerindeki çocuklar, kutup bölgelerindeki buzlar, buzullar erimeye başlayacaktır. Oradaki buzullar nedir? Bazı canlıların yaşam alanıdır. Şimdi yaşam alanı tahrip olan canlılar ne olacaktır? Besin bulmakta zorlanacaklardır. Şimdi besin bulmakta olan canlılar zamanla ne olacaktır? Sayılar da azalmaya başlayacaktır. Bakın burada bir kutup ayısı ne olmuş? Bakın böyle küçücük böyle bir eriyen bir buzun üzerinde ne yapmaya çalışıyor? Bir balık bulmaya çalışıyor, değil mi? Besin bulmaya çalışıyor. Evet, peki başka neler olabilir? Yani biyoçeşitliliği tehdit eden başka hangi faktörler var? Aşırı avlanma. İşte gereksiz avlanmalar çocuklar. İşte bazen nedir? Ee, avlanma yasağı koyuluyor, değil mi? Çünkü neden avlanma yasağı konuluyor? Avlanma yasağı konulmasının sebebi çünkü bazen o canlıların tam böyle üreyebileceği, çoğalabileceği dönemlerde avcılar gidiyorlar, ne yapıyorlar? O canlıları avlamış oluyorlar. Tam avlanma doğum döneminde, çoğalma döneminde çocuklar. Onun için orada avlanma yasağı konulması konuluyor. Aşırı avlanmalarda biyoçeşitleri, canlı çeşitliliğini tehdit eden bir faktördür. Sulak alanların kurutulması, doğal afetler dedik yine aynı zamanda işte deprem, sel, çığ, kuraklık, bunlar nedir? Hep birer doğal afetlerdir. Bunların eğer sayısının artması, olması çocuklar nedir? Oradaki canlı çeşitliliğinin azalmasına neden olacaktır. Erozyon da yine hakeza aynı şekilde. Mesela orman yangınları değil mi? İşte Avustralya'da mesela bir çok büyük bir orman yangınları oldu. Orada birçok binlerce hayvan ne oldu? Canlı orada ölmüş oldu, değil mi? Yine aynı zamanda aşırı otlatma ve bitkilerin aşırı toplanması çocuklar biyoçeşitliliği tehdit eden faktörlerdir diyoruz. Peki bu tehdit eden faktörlere karşı, yani biyoçeşitliliğin azalmasına karşı alınması gereken önlemler yok mu? Tabii ki var çocuklar. Onlar da nelermiş? O alınması gereken önlemlere de bir bakalım. Nasıl koruyabiliriz? Öncelikle bizim bilinçli olmamız lazım. Yani insanların duyarlı olması lazım. Onun için insanların biyoçeşitlilik konusunda ne yapmamız lazım? Bilgi sahibi olmalarını nedir? Sağlamamız lazım öncelikle. En önemli şeyimiz bu. E ondan sonra ne yapılabilir? Canlı, canlıların doğal yaşam alanları korunmalı. Artık aşırı ve kontrolsüz avlanma, otlatma ve bitki toplanması nedir? Engellenmesi, önüne geçilmesi gerekiyor. İşte organik tarım ne yapılması lazım? Tercih edilmeli. İnsanlar bu konuda bilinçlendirilmeli. Tarım ilaçlarının yine aynı zamanda deterjanların ve kimyasal maddelerin kullanımına dikkat edilmeli.
Rastgele kimyasal tarım ilacı kullanılmaması gerekiyor. Veyahut da deterjanları, işte kimyasal evsel atıkları çocuklar nedir? Sanayi atıklarını nedir? E, dikkat edilmesi lazım. Fabrika bacalarına yine aynı zamanda filtre takılması lazım değil mi çocuklar? Bunların her biri nedir? Önüne geçilmesi lazım. Tabii ki bunlar biz bireysel olarak yapacağımız şeyler vardır. Veyahut da ülkelerin alabileceği nedir? E, alacağı tedbirler vardır. İşte ormanlar nedir? Tahrip edilmemesi gerekiyor. İşte niye? Çünkü orman bir bölgedir. Orman bir canlının bir yaşam alanıdır. Eğer bir gittiğimiz zaman, bir pikniğe gittiğimiz zaman oradaki bir canlının yaşam alanını tahrip edersek ne olacaktır? Dediğimiz gibi canlı sayısı yavaş yavaş azalmaya başlayacaktır. E başka ne yapabiliriz? Şunu yapabiliriz. Nesli tükenmekte olan canlılar için tabiat parkları oluşturulmalı. Yani onların yaşayabilecekleri ortamlar oluşturulması lazım. Yani doğal yerler, doğal alanlar ne yapılması lazım? Oluşturulması lazım. Ancak alacağımız bu önlem, önlemler sayesinde ne yapılabilir? Canlı sayısının, biyoçeşitliliğinin korunmasını sağlamış oluruz. Ama öncelikle en önemlisi çocuklar, bizlerin, kendilerimizin, insan, insanların öncelikle bizlerin duyarlı olmasından kaynak, biz duyarlı olmamız gerekiyor diyoruz. Evet, e, bugünlük biyoçeşitlilik konusunda anlatacaklarımız bu kadardı. Bir sonraki konuda görüşmek dileğiyle kanalımıza abone olmayı ve yorumlarınızı muhakkak bekliyoruz. Bildirimleri ama muhakkak ve muhakkak açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Herkese iyi günler.